Antik Mısır, antik çağdaki medeniyetlerden biri. Kuzeydoğu Afrika'da Nil Nehri'nin denize ulaştığı yer çevresinde yayılmış antik ve eşsiz bir uygarlık. Uygarlığın yayıldığı bölge bugünkü Mısır topraklarının içinde yer alıyor. Milattan önce üç bin elli yılları civarında Aşağı Mısır ve Yukarı Mısır ikiye ayrılmaktaydı. Antik uygarlık ilk firavunun yönetimi altındayken Mısır'ı politik olarak birleştirdi ve bu birlik üç bin yıl boyunca da hüküm sürdü. Antik Mısır Yeni Krallık döneminde en gelişkin düzeyine ulaştı ve ardından ağır seyreden bir gerileme dönemine girdi. Mısır son dönemlerine doğru dış güçler karşısında ard arda yenilgilere uğrayıp milattan önce otuz bir yılında Roma İmparatorluğu tarafından istila edilerek firavunların egemenliğine son verildi ve Mısır Roma'nın bir eyaleti haline getirildi. Antik Mısır'ın birçok başarısı bu uygarlığı eşsiz bir yerde konumlandırıyor. Anıtsal piramitleri, tapınakları, harita ve kadastro bilgisi, etkili olan tıp bilgileri, mumyalama konularındaki teknikleriyle binlerce yıl sonra bile korunabilen ölüleri, tüm bunların yanı sıra sulama ve tarım teknikleri, bilinen ilk geminin yapımı, Mısır fayansı ve cam teknikleri, yazı biçimleri, bilinen en eski barış anlaşması gibi sonuçta Mısır bizlere kalıcı bir miras bıraktı. Anıtsal kalıntıları yüzyıllar boyunca gezginlerin ve yazarların ilham kaynağı oldu. Piramitler Antik Mısır'ın en ikonik yapılarıdır ve dünya tarihinin en ünlü mimari eserleri arasında yer almaktadır. Piramitlerin inşası firavunların ölümsüzlüğünü sağlamak için yapılmıştı. Firavunlar öldüklerinde mumyalanır ve hazırlanan bu mumyalama işlemi sonucu ortaya çıkan cesetleri piramitlerdeki mezar odalarına yerleştirilirdi. Bu şekilde firavunlar ölümsüzlüklerini kazanacaklarına inanırlardı. Antik Mısır'da yaklaşık seksen kadar piramit inşa edilmiştir. Bunlardan en büyükleri ise Mısır'ın Giza bölgesindeki üç piramittir. Bu piramitlerin en büyüğü olan Keops piramidi, tarihinin en büyük yapısıdır. Bu piramit yaklaşık iki nokta üç milyon blok taştan oluşmaktadır ve inşası için yaklaşık yirmi yıl çalışıldı.
İkinci en büyük piramit olan Kefren piramidi ise aynı bölgede yer alıyor. Üçüncü piramit olan Mikerinos piramidi ise diğerlerinden biraz daha küçüktür. Piramitlerin inşası oldukça zorlu bir işti ve binlerce işçinin çalışmasını gerektirirdi. İnşa edilen bu piramitler zamanın teknolojisi ve işçilik becerileri açısından oldukça ileri düzeydeydi. Piramitlerin yapımında kullanılan blokların ağırlığı bazıları seksen tonu geçen taşlar içermekteydi. Bu bloklar Nil Nehri'nden taşınarak piramit inşa edilecek yere getirilirdi. Piramitler Antik Mısır'ın zengin kültür mirasında en önemli parçadır ve bugün bile hayranlık uyandırmaktadır. Mısır'da yapılan ilk piramit döneminin en ünlü kralı Zoser tarafından yaptırılan Zoser piramitidir. Bu piramidin mimari ise İmhotep'ti. Firavunlar Antik Mısır'ın krallarıdır ve tarihte oldukça önemli bir yere sahiptirler. Firavunlar Mısır'da hem dini hem de siyasi liderlerdi. Mısır'da krallar firavunlar olarak adlandırılır ve bu isim Mısır dini ve kültürel yapısında oldukça önemli bir yer tutmaktaydı. Firavunlar kendi kendilerini tanrı olarak kabul eder ve bu inanış Mısır'daki dini yaşamın temelini oluştururdu. Firavunların gücü tanrılar tarafından verilmiş bir yetki olarak kabul edilirdi ve bu nedenle firavunlar tanrıların bir temsilcisi olarak görülürlerdi. Firavunların iktidarları boyunca Mısır'da çeşitli yapılar inşa edildi. Tarım, sanayi, ticaret gibi farklı alanlarda gelişmeler yaşandı. Firavunlar savaşları yönetir, yasaları belirler ve Mısır'ın ekonomik gelişimine katkıda bulunurdu. Antik Mısır'da yaklaşık otuz hanedan dönemi vardır ve bu dönemler boyunca birçok firavun hüküm sürmüştür. Firavunların en ünlüleri arasında Tutankhamun, Ramses, Hatshepsut, Akhenaton ve Kleopatra gibi isimler yer almaktadır. Bu isimler Antik Mısır'ın zengin tarihinde önemli bir yere sahiptir. En ünlü firavunlar arasında birkaç isim sayılabilir. Ancak en ünlüsü genellikle Tutankhamun'dur. Tutankhamun, Mısır'ın on sekizinci hanedanı döneminde hüküm sürmüş bir firavundur ve Mısır tarihinin en ünlüsüdür. Tutankhamun'un ünü bin dokuz yüz yirmi iki yılında İngiliz arkeolog Howard Carter'ın K V altmış iki olarak bilinen mezarındaki keşfettiği hazinelere dayanmaktadır. Mezarın içindeki altın ve mücevherler dünyanın dört bir yanından turistlerin Mısır'ı ziyaret etmesine yol açmıştır.
Tutankhamun'un mezarı diğer firavunların mezarlarından farklı olarak nispeten küçüktür ve neredeyse hiçbir şekilde yağmalanmamıştı. Bu da keşfedilen hazinelerin orijinal görünümünü korumasına yardımcı olmuştur. Tutankhamun aynı zamanda Mısır dinini yaşama ve günlük hayatı hakkında bilgiler sağlayan birçok sanat eseri ve yazıtlar bırakmıştır. Ayrıca Tutankhamun'un döneminde Mısır'da çeşitli gelişmeler yaşanmış ve bu dönem Antik Mısır tarihinde önemli bir yere sahiptir. Antik Mısır'da devlet ve ekonomi yönetimi kesin bir suretle Firavun'un göreviydi. Firavunlar ülkenin mutlak hükümdarları. Tüm kaynakların ve toprakların üzerinde hakimiyet yalnızca Firavun'un görünüyordu. Kral aynı zamanda en yüksek askeri komutan ve devletin başkanı. Belirlediği işlerin yürütülmesi için atanan görevlilerden oluşan bir bürokrasi ekibi vardı. Yönetimin üstlenilmesinde onun hemen altındaki yönetim kademesindeki vezir yer alıyordu. Firavun'u temsilen hareket etmekte olan vezir, arazilerin kullanımı, devletin hazinesi, büyük inşaat projeleri, yasal sistem ve devlet arşivlerini koordine ediyordu. Tapınaklar yalnızca dinin merkezi değil, aynı zamanda ekonominin temel dayanağını oluşturuyorlardı. Antik Mısır döneminde para ise son döneme kadar hiç kullanılmadı. Ticaret takas sistemi üzerinden gerçekleşiyordu. Antik Mısır'da kullanılmış bir ağırlık birimi olan deben, kabaca doksan gram ağırlığa eşitti. İşçilere tahılla ödeme yapılırdı. Bir ustabaşı ayda iki yüz elli kilogram tahıl kazanırken bir işçinin aylık kazancı ise yüz yetmiş beş iki yüz kilogram kadar olabiliyordu. Fiyatlar ülke genelinde sabitlenmiş, ticareti kolay bir hale getirebilmek için listeler ile belirleniyordu. Örneğin bir gömlek dört beş gümüş deben iken bir sığırın fiyatı ise yüz kırk gümüş debendi. Mısır'ın sosyal statüsü ise belirgin biçimde tabakalaşmış bir toplumdu. Yani sosyal statü kesin olarak katıydı. Çiftçiler toplumun ana gövdesini oluşturuyor fakat tarım mahsulleri doğrudan doğruya kraliyete, tapınaklara ya da toprak sahibi soylu ailelere veriliyordu. Çiftçi de bir iş gücü vergisine tabiydi ve bir angarya sistemi içinde sulama ya da inşaat projelerinde çalışması gerekiyordu. Sanatçılar ve esnaf çiftçilerden daha yüksek bir statüdeydi. Ama onlar da hükümdarlığın kontrolü altındaydı. Tapınağa bağlı işlerde çalışır ve doğrudan hükümdarlık hazinelerinden ücret alırlardı.
Yazıcılar ve kamu görevlileri Antik Mısır'da üst sınıftı. Bulundukları üst sınıfın bir işareti olarak giydikleri beyazlatılmış keten giysilere atfen beyaz etek sınıfı olarak bilinirlerdi. Üst sınıf sosyal statülerini sanat ve edebiyatta açıkça ortaya koyardı. Onların bir alt sınıfı kendi alanlarında gördükleri eğitimle uzmanlaşmış rahipler, hekimler ve yapı ustalarıydı. Son olarak emeğinin kullanım tarzı ve yaygınlığı çok net bilinmese de Antik Mısır'da kölelik vardı. Antik Mısır'ın hukuk sisteminin başı Firavun'du. Firavun, yasama işlerinden, adalet dağıtmaktan, hukuku ve düzeni korumaktan sorumluydu. Firavun bir bakıma doğruluk ve adalet tanrıçası Maat'ın yeryüzündeki temsilcisiydi. Antik Mısır'ın elimize ulaşan yasal metinler ve mahkeme kayıtları gösteriyor ki, Antik Mısır'da yasal düzen doğru veya yanlışa ilişkin sağduyuya dayanıyordu. Bu sağduyu konuyu karmaşık yasal düzenlemelere uydurmak yerine uzlaşmaya varmaya, anlaşmazlıkları çözmeye yöneliyordu. Yeni Krallık döneminde Kenbet olarak adlandırılan yerel yaşlılar meclisleri, mahkemelerde ufak çekişmeleri ve küçük davaları çözmekle görevliydiler. Cinayet, büyük emlak işlemleriyle ilgili uyuşmazlıklar ve mezar soygunculuğu gibi davalar ise Büyük Kenbet olarak adlandırılan vezir ya da firavunun başkanlık ettiği mahkemelerde görülürdü. Mahkeme katipleri ise davanın önem derecesi fark etmeksizin iddiaları, kararları, savunmaları, bir davada olabilecek bütün her şeyi bir sonraki benzer davalarda örnek olması açısından kayıt altına alıyordu. Mısır'ın yaşamsal derecede en önemli konusu tarım ise uygun coğrafi koşulların bir araya gelmesi Mısır uygarlığının başarısında önemli bir rol oynamıştır. Bu coğrafi koşullar arasında en önemlisi olan Nil Nehri'ydi. Mısır'da tarım Nil'in döngüsüne bağlıydı. Bunun doğal sonucu olarak da Mısırlıların üç iklimi vardı. Akhet, Peret ve Şemu. Nil Nehri'nin taşkınlarından sonra kaybolan arazi sınırlarını tekrar belirlemek için ise günümüzde kullanılan tapu kadastro tekniğini kullanmaları bu tekniğin ilk mucitleri olduğunu göstermektedir. Eski Mısırlılar insanlarla hayvanlar arasındaki ilişkilerdeki dengenin evrensel düzenin ana unsurlarından biri olduğuna inanıyorlardı. Diğer bir deyişle insanların, hayvanların ve bitkilerin tek bir varoluşun unsurları olduğunu kabul ediyordu. Bu nedenle evcil ya da vahşi tüm hayvanlar dinsel yaşamın önemli bir hareket noktasıydı. Eski Mısır'da büyükbaş hayvanlarının yanı sıra koyun, keçi ve domuz da besleniyordu. Ördek, kaz ve güvercin gibi kümes hayvanları ağlarla yakalanıyor ve çiftliklerde yetiştiriliyordu.
Ayrıca Nil balık yönünden zengin bir kaynak sayılırdı. Arılarla da arası çok iyi olan antik Mısırlılar, bal mumu ve bal elde etmek için en azından eski krallıktan itibaren arıcılık yapıyorlardı. Antik Mısırlılara ait ilk yazı örneklerine milattan önce üç bin iki yüz dolaylarından başlayarak hanedan öncesi dönemi mezarlıklarının üzerlerinde rastlanır. Bu durum bize yazının Mısır'da ölü kültürüyle ilişkili olarak geliştiğini gösteriyor. Mısır yazısı sembollerden oluşuyor. Bu semboller bazen bir heceyi, bir kelimeyi, hatta bir cümleyi bile ifade edebiliyor. Genellikle sağdan sola yazılırken soldan sağa ve yukarıdan aşağıya yazıldığı da oluyordu. Yazım yönünü referans almak için yazıtın üzerinde bulunan insan ve hayvan figürlerinin baktığı yön esas alınır. Antik Mısır yazısında hieroglif sembollerinin sayısı yedi yüz civarındadır. Bu nedenle okuma yazma oranı oldukça düşüktür. Hatta bu sembolleri öğrenmek bir meslek olarak kabul edilir. Mesleki yönlendirme ile yazıcılık vasfı kazanılırdı. Bu beceri ve üstün zeka vasıflarını istemesi nedeniyle Antik Mısır'da okuryazarlılık bilindik kalıplar dışına çıkarak bir sanat haline dönüşmüştür. Şiir ve düz yazı halinde din, hukuk, hikaye, efsane gibi birçok edebi eser yazılmıştır. Yazının günlük kullanımlarındaysa hiyeratik denilen daha hızlı ve daha kolay yazmayı sağlayan bir alfabe kullanılıyordu. Mısır uygarlığının sahip olduğu pek çok güzellik bilimle şekillenmiştir. Gökyüzünü izlemişler ve böylece yön tayini, mevsim bilgilerini, zaman geçişlerini hesaplama gibi konularda bilgi sahibi olmuşlardır. Bugün kullandığımız güneşe dayalı takvimi yapmışlar, üç yüz altmış beş günün on iki aya bölünmesiyle oluşan beş günlük farkı da bayram günleri olarak kutlamışlardır. Sel sularını kontrol etme ve sulama sistemleri oluşturarak matematik ve geometri bilgilerini ilerletmişler, piramitlerin inşaatı neticesiyle ilk defa pi sayısının tam değerini bilen bir formül bulmuşlardır. Antik Mısır'da tıp zamanının ilerisinde bir konuydu. Antik Mısırlıların üzerinde çalıştıkları tıbbi sorunlar doğrudan doğruya çevreden kaynaklanan tıbbi sorunlardı. Nüfusun büyük kısmının Nil'e yakın yaşıyor olması, karaciğer ve bağırsak yıkımına yol açan sıtma gibi riskler getirmişti. Timsahlar ve hipopotam gibi saldırgan olabilen yaban hayvanlarının varlığı da genel bir tehdit oluşturuyordu. İnsanların yaşam boyu ağır işlerde çalışması, eklem ve omurga üzerinde ağır baskı ve sonuçta travmatik yaralanmalar yaratmaktaydı.
Kazılarda bulunan tıbbi bir belge, Mısırlı hekimlerin geliştirdikleri anatomi, hastalıklar ve pratik tedavi hakkındaki deneysel bilgilerini gösteriyordu. Mısırlı cerrahlar yaraları dikiyor, kırık kemik uçlarını hizalıyor, hastalıklı kol ve bacakları kesebiliyorlardı. Fakat bazı hastalıklar onlar için de fazlasıyla ciddiydi. Yapacakları tek şeyin hastayı ölene kadar rahat ettirmek olduğunu kabul ettiler. Antik Mısır'dan günümüze kalan ve bizleri en çok şaşırtan ölü kültürü ve mumyalama. Nil Nehri'nin düzenli taşkınlıkları ve geri çekilmesi Mısır'da ölü kültürünün doğmasından etkili olmuştur. Mısırlılar ekinin kuruduktan sonra tekrar yeşermesini gözlemleyerek bu sürecin insanlar için de geçerli olduğunu, yani insanın fiziki yaşamının ölümünden sonra da devam edeceğine inandılar. Bu ölümle yaşam arasındaki sınır onların firavunları için görkemli mezarlar, yani piramitler yapmalarını sağlamıştır. Firavunların öbür dünyaya geçişine de önem verdikleri için onları mumyaladılar. Kuşkusuz bunları firavunların çabasıyla ve baskısıyla yaptılar. Mumyalamanın ilk izlerine Hierakonpolis mezarlığında rastlanmıştır. Eski Mısırlılar ölümden sonra ölümsüzlüğün sağlanması için gerekli olduğuna inandıkları ayrıntılı ölü defnetme geleneğini sürdürdüler. Bu gelenekler mumyalama ile bedeni koruma, defin törenlerini yapma ve toprağa verme şeklindeydi. Böylece öteki dünyada ölünün bedenini ve eşyalarını kullanacağına inanıyorlardı. Yeni Krallık döneminde antik Mısırlılar mumyalama işlemlerini yetkinleştirdiler ve bir sanat haline getirdiler. En gelişkin teknikte işlemler yetmiş günü buluyordu. İç organların çıkarılması gerekiyor, beyin burun kanallarından özel aletlerle çıkarılıyor ve vücut natron adı verilen bir tuz karışımı içerisinde kurutuluyordu. Beden daha sonra ketenle sarılıyor, koruyucu muska kuşaklarıyla donatılıyor, insan şeklinde ve boyanmış, süslenmiş bir tabuta yerleştiriliyordu. Antik Mısır'ın günlük yaşamının temelinde çiftçiler toprağa bağlıydı. Kerpiçten yapılma, gündüz sıcağında görece serin kalabilecek barınaklarında en yakın aile üyeleriyle sınırlandırılmış olarak yaşamaktaydılar. Her barınakta ekmek pişirmek için küçük bir ocak ve tahılı öğütmek için küçük bir değirmen taşı bulunan açık çatılı bir mutfak bulunuyordu. Duvarlar beyaz boyalı ve boyalı keten kumaşlarıyla kaplıydı. Taban hasırla kaplı olur ve ev eşyası olarak tahta tabureler, sedirler ve sehpalar bulunurdu.
Eski Mısır'da temizlik ve görünüm çok büyük önem taşırdı. Çoğunlukla Nil'de hayvansal yağ ve kireç taşı tozundan yapılan sabunlar kullanılarak yıkanırlardı. Erkekler temiz kalmak için tüm bedenlerini tıraş eder, kötü kokuları gidermek ve cildi yumuşatmak için kokulu merhem ve parfüm kullanırlardı. Giysiler beyazlatılmış basit keten kumaştı. Üst sınırlardan hem kadınlar hem de erkekler peruk takar, mücevherler ve kozmetik malzemeler kullanırlardı. Çocuklar ergenlik çağına kadar çoğu kez on iki yaş çıplak dolaşır, erkek çocuklar sünnet edilir ve başları kazınırdı. Babalar ailenin geçimini sağlarken anneler çocukların bakımından sorumluydular. Günlük beslenmenin en önemli kısmı ise ekmek ve biraydı. Ek olarak soğan, sarımsak gibi sebzeler, hurma, incir gibi meyveler de tüketiliyordu. Balık, et ve kümes hayvanlarının eti tuzlanmış ya da kurutulmuş olarak tutulur, güveçte pişirilir veya ızgarada kızartılırdı. İmkanları olanlar için müzik ve dans aranan eğlencelerde ilk sıradaydı. İlk müzik aletleri flüt ve arptı. Daha sonraları trompet, abua ve boru benzeri müzik aletleri yaygınlaştı. Yeni Krallık döneminde Mısırlılar zil, tef, davul ve Asya'dan getirilen lavta ve lir gibi çalgıları da kullandılar. Ve ayrıca sistrum adı verilen bir çalgı da özellikle dini ayinlerde önemli bir yer taşıyordu. Ve her ülkede olduğu gibi olmazsa olmaz ordu. Antik Mısır'ın ordusunun işlevi, ülkeyi dış istilalara karşı savunmak ve Mısır'ın Yakın Doğu üzerindeki hakimiyetini sürdürmekti. Ordu, eski krallık dönemi boyunca Sina'daki maden seferlerini askeri yönden destekledi. Birinci ve ikinci ara dönemlerde iç ayaklanmaları bastırdı. Ayrıca önemli ticaret yolları üzerinde ulaşımın güvenliğini sağlamak için kurulmuş olan ana mevkileri, kaleleri korumayı da üstlenmişlerdi. Yeni Krallık döneminde bazı firavunlar Mısır ordusunu Kuşan İmparatorluğu'nun ve Doğu Akdeniz'in bir kısım topraklarını istila etmek için kullandılar. Ordunun standart teçhizatı ise ok, yay, mızrak ve yuvarlak bir ahşap çerçeve üzerine hayvan derisi gerilerek yapılan kalkandı. Yeni Krallık döneminde ise daha önce Hiksos ordularında gördükleri savaş arabalarını da kullandılar.